Bir zamanlar, çok eski zamanlarda, Sevimlioğlan adında küçük bir çocuk yaşardı. Sevimlioğlan, doğayı çok seven ve her zaman onunla iç içe olmayı arzulayan bir çocuktu. Her gün ormanın derinliklerine doğru bir maceraya atılmaktan ve doğanın güzelliklerini keşfetmekten büyük mutluluk duyardı. Bir gün, Sevimlioğlan yine ormanda gezerken, gözlerine inanamadı. Ormanın derinliklerinde muhteşem bir ışıltı ve renk cümbüşü gördü. Adeta yıldızlar ormanda dans ediyordu. Sevimlioğlan, bu gizemli ışıkların peşine düşmeye karar verdi. Yol boyunca, karşısına çıkan tüm engelleri aşarak, Sevimlioğlan sonunda ışıkların kaynağına ulaştı. Bir açıklıkta, büyülü bir ağaç gördü. Bu ağaç, yapraklarından ve dallarından yıldızlarla doluydu. Onlarca farklı renkte parlayan yıldızlar, sanki birer dansçıymışçasına ağacın etrafında dans ediyordu. Sevimlioğlan, bu muhteşem manzaraya hayran kaldı. Ağacın altına oturarak uzun bir süre onu izledi. O kadar büyülüydü ki etrafındaki zamanı unuttu. Ancak sonra ağacın yanına yaklaştı ve onunla konuşmaya başladı. Ağaç efendi, sizinle tanıştığım için çok mutluyum. Bu muhteşem ışıltılarla dolu ormanın sırrı nedir, diye sordu Sevimlioğlan. Ağaç gülümsedi ve sesi rüzgarla taşınarak sevimli olanın kulağına geldi. Sevgili Sevimlioğlan, ben bir yıldız ağacıyım. Bu yıldızlar, gökyüzünden düşerek benim dallarıma yerleşiyorlar. Her biri, doğanın bir parçasıdır ve ormanı aydınlatır. Onlarla dans ederek, doğanın mucizelerini kutluyoruz. Sevimlioğlan, ağacın sözlerini büyük bir hayranlıkla dinledi. Sonra, ağaca teşekkür ederek ormandan ayrıldı. Artık her gece yıldızların dansını izlemek için o muhteşem ağaca giderdi ve işte o günden sonra, Sevimlioğlan ve yıldız ağacı arasında özel bir bağ oluştu. Onlar, doğanın güzelliklerini keşfetmeye ve yıldızlarla dans etmeye devam ettiler. Ve orman, onların dostluğuyla daha da büyüleyici bir yer haline geldi. Bu hikaye, Sevimlioğlan'ın doğayla kurduğu özel bağın ve doğanın güzelliklerinin keşfinin önemini anlatır. Ve unutmamalıyız ki, doğa her zaman bize büyülü sürprizler sunabilir, sadece gözlerimizi ve kalbimizi açmamız yeterlidir.